Selamlar, günaydın. Tekrar selam. Şimdi biz araziye geldik. Ölçüm yapıyorlar. Şöyle bir yere geldik. Ve Elvancığımla. Evet, şimdi ben bugün Almanca Konuşma Kulübü'ne başladım. İlk defa hayatımda Almanca konuşuyorum <laughs> ama güzeldi. Yani uzun zamandır ilk defa. İçeride biraz fotoğraflar çektim. Şimdi Almanca bitti ve eve dönüyoruz. Şöyle Elvan'la beraber. Elvan'la da komşuyuz biz bu arada. <laughs> Bir sonraki Benimle Bir Gün videolarında görüşmek üzere.